Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile sizlerle birlikteyim. Günün ikinci videosu biliyorsunuz. Hem e, Obi-Wan dizisi geliyor hem Miss Marvel dizisi aynı gün içerisinde yayınlandığı için günde iki tane video çekmiş oluyorum. Siz keyifle izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Miss Marvel dizisinde ikinci bölüm yayınlandı. Çok tatlı ilerliyor şu an dizi. Dediğim gibi çizgi romandan kat kat daha eğlenceli ve çok keyifli. Hatta şu şekilde e, izah edeyim size. Bu sene içerisinde en izlediğim, e, merakla en beklemediğim fakat sonucunu şu an en çok merak ettiğim dizi olabilir açık ara. Ne olacak? Devamında bizi neler bekliyor? Neler göreceğiz? E, kötü karakter kim olacak falan filan derken gerçekten beni içerisine çok fazla çekti. Çok sürükleyici bir şekilde bitiyor. elli dakika ama asla elli dakikayı hissetmiyorsunuz. Müthiş bir dizi. Yani üzerinde konuşulabilecek o kadar çok şey var ki anlatamam sizlere. Dizinin başlamasıyla birlikte zaten Kamala'nın artık e, bileklikten gücünü edindiği ve e, bileklikle birlikte yapabildiklerini test etmeye başladılar. Ki bu noktada Bruno çok fazla yardımcı oluyor. E, başrolümüze Kamala'ya, ki çizgi romanda da bu şekilde teknolojik konuda ve psikolojik konuda gerçekten çok fazla yardım ediyordu Kamala'ya. En yakın arkadaşlarından bir tanesiydi. E, ki yine e, bu bölüm içerisinde de arkadaşlıklarını bir nebze daha görmüş olduk. Ki Kamala da yavaş yavaş artık e, bilekliğin sayesinde işte sağdan soldan nesneler yapabildiğini, e, uzuvlarını uzatabildiğini, büyütebildiğini e, öğrenmeye başladı. Hatta acaba Ant-Man gibi bir şey misin muhabbeti de aralarında döndü. Ve bilekliğin gücünü de bu dizi içerisinde, bu bölüm içerisinde birazcık daha kavramaya başladık ve bilekliğin artık nereden geldiğini, nereye dayandığını da göstermeye başladılar. Bu noktada da yarım bırakmamış olmaları beni çok mutlu etti. Öteki türlü yarım bırakmış olsalardı, ortada bırakmış olsalardı çok üzülürdüm. Çünkü aynısını biliyorsunuz Shang-Chi filminde yapmışlardı. Bileziklerin gücünün nereden geldiğini öğrenememiştik. Bunda da aynı bir durum olmasını istemiyordum. Ve bu bölümde bize anlattıkları mesaj, devam bölümlerinde bu bilekliğin gücünün kaynağını göreceksiniz demek üzerine oldu. Ve bu noktada da çok mutlu oldum. Dizide çok hoş detaylar var. Özellikle cami detayları çok hoştu. İşte ayakkabılarını bırakıyorlar. Ayakkabılar çalınıyor. İşte terlikle çıkıyorlar falan. Onun diyalogları yapılıyor. İşte e, camide işte cemaatin başındaki adam seçiliyor falan filan. O tarz diyaloglar olması çok güzel. Tabii hani Müslüman bir ülke olduğumuz için Müslüman detayları görmek, o tarz motifler görmek hoşumuza gidiyor izlerken. E, ve bu noktada bizim de aşina olduğumuz şeyleri de duymak yine izlerken keyif almamıza sebep oluyor. E, merak ettiğim bir diğer noktada acaba e, diğer dinden ve ırktan insanlar izlerken de acaba bizim izlediğimiz kadar keyif alıyorlar mı? E, zaten e, Kevin Feige yanlış hatırlamıyorsam e, dizi için şunu söylemişti. İnsanlara işte Müslümanlığın e, güzel yanlarını da aktaracağız. İnsanların sevmesini sağlayacağız demişti ki bu noktada da çok güzel detaylarla birlikte bunları da işlemişler. Onu söyleyebilirim.
Ee, okula Kamran adında yeni bir öğrenci katılıyor. Son sınıf öğrencisi. Çizgi romanda bu arkadaş e, baş kötümüz oluyordu. Baş kötülerden birisi oluyordu daha doğrusu. E, aslında baş kötülerden birisi demeyeyim de e, baş kötünün olduğu ekipte yer alıyordu diyeyim. E, ve kötü bir karakter olarak tanıyorduk. E, Miss Marvel karakteri işte e, onu çok seviyordu, ona aşıktı, ona karşı bir ilgisi vardı. Okulun en havalı çocuklarından birisiydi onun gözünde. Ama tabii kötü karakter olduğunu gördükten sonra aralarındaki ilişki de bozulmuştu. Ee, sanıyorum dizide farklı işleyecekler. Kendisini kötü karakter olarak görmeyeceğiz. Dizinin başında e, Kamala'ya işte araba sürmesi için yardım ettiğini, e, ona elinden geldiğince işte ilgi göstermeye çalıştığını, aynı tarz şeylerden hoşlandıklarını, aynı filmler, aynı diziler, aynı müzikler. Bu tabii ki Kamala'nın çok hoşuna gitti. Öte yandan Bruno da ufaktan bir kıskanmaya başladı. Ufaktan bir tilt oldu burada. E, Kamran'ın bu hareketlerine. O da dahil olmaya çalıştı. Çizgi romanda o tarz hareketleri yoktu bu arada Bruno'nun ama burada birazcık daha Kamala'ya ilgisinin olduğunu görmüş olduk. E, tahminimce dizinin ilerleyen bölümlerinde Kamala'nın da e, Bruno'ya karşı bir ilgisi olacaktır diye düşünüyorum. Aralarında bir ilişki başlayacaktır diye düşünüyorum. Tabi bu şekilde işleyeceklerse diziyi bilemiyorum. Çizgi romandan çok fazla alınan şey var. Alınmayan şey de bir o kadar fazla. O yüzden e, dediğim gibi ortak olmayan noktalar olabiliyor. Çok fazla şaşırdığım şey oldu. Dediğim gibi e, karakterin yavaş yavaş baş kötüsünü tanımaya başlayacağız. Benim tahminimce e, Kamala'yı kovalayan dronlar e, gördüğümüz Dot C e, departmanı tarafından e, yapılmıyordu. Bu arada Dot C departmanı nedir diye soracak olursanız ben buraya not etmiştim. E, hasar kontrol departmanı. Bunlar e, birazcık daha işte hükümetin içerisinde ama birazcık da dışında gibi, birazcık daha böyle kozmik şeyleri araştıran bir ekip. Ama yine bu ekipten de çok fazla şüphelendiğim hareketler var. Hal ve hareketleri çok masum durmuyor bu ekibin. Sanki içlerinden farklı şeyler çıkacakmış gibi, sanki bana bir Skrull izlenimi verdiler ama bilemiyoruz tabii. Öte yandan bileklik noktasına gelecek olursak Kamala'nın bilekliklerinin e, biliyorsunuz büyük annesi tarafından e, eve getirildiğini öğrenmiştik ki büyük annesi konusunda da konuşmayacaklarına söz vermişler ama büyük annesinin hikayesini anlamış olduk. Büyük annesi işte savaştan kaçarken, e, bu arada savaş detayları da güzeldi. Bunu işlemiş olmaları da güzeldi. Savaştan kaçarken işte e, yıldızları takip etmiş ve babasını bulabilmiş. Hikayeyi öyle aktardılar mesela. O da detayları öğrenebilmek için işte büyük annesinin kızını aradı. İşte e, böyle böyle bir şey var mı? Bileklik hakkında bilgin var mı falan gibisinden. Bilekliğin detaylarını öğrenmeye çalıştı ama çok da fazla bir şey öğrenemedi. E, fakat yine bilekliği kullandığı esnalardan birisinde bir ışık, ışığın içerisinde de bir kadın yüzmesi görmüş olduk. E, ve onu görmemizle birlikte birazcık daha acaba dedim. E, Şeye gidiyor muyuz? Inhumans'lara gidiyor muyuz? Çünkü normalde çizgi romanda Inhumans'lara bağlanıyor. Kamala'nın güçlerini öğrenen Inhumans halkı ki Kamala biliyorsunuz Terrigen Mist'e maruz kalmıştı. Terrigen dumanına ve bu dumanı kullananlar sadece Inhuman'lar. Inhuman'lar ergenlik yaşına geldiklerinde bu dumana maruz kalıyorlardı ve özellikleri neyse, yetenekleri neyse bunu kazanıyorlardı. Fakat Kamala'da durumlar farklı işlendi. Dizide farklı işlendi. Farklı bir şekilde işlendiği için e, Inhumans'a bağlanacak mı? İnanın bilemiyorum. Ben acaba dedim Inhumans'ların arasında Medusa diye bir karakter var. Acaba onu mu gördük? E, orada böyle ışıkların içerisinde bir kadın. Fakat e, ilerleyen sahnelerde o olmadığını öğrendik. Yüksek ihtimalle Kamala'nın büyük annesiydi o. E, çünkü Kamala'yı ne zamandır görmek istediğini söyledi. Ona doğru yürümeye çalıştı ve son sahnede çok şaşırtıcı bir şekilde kendisinin e, Kamran'ın arabasında ve arka koltukta otururken hatta Kamran'ın annesi olduğunu öğrendik. Yani çok şaşırtıcı bir sondu. Hiç beklemediğim bir sondu. Kamala'yı daha öncesinden beri tanıyorlarmış. Kamala'nın e, özelliklerini, yeteneklerini biliyorlarmış. Demek ki bu noktada yardımcı olacaklar Kamala'ya. E, tabii yardımları ne derece olacak, nasıl olacak, yoksa kötüler mi, yardımcı değiller mi bunları bilemiyoruz. E, yani dizinin asıl kötüsünü öğrenemedim. Normalde dediğim gibi Kamran'ın baş kötü olmasını bekliyordum. Kötülerden birisi olmasını bekliyordum. Ama demek ki e, o şekilde ilerletmeyecekler veya gerçekten baş kötü olacak ve şu an yavaş yavaş işin, olayların detaylarına doğru ilerliyoruz ki e, Dot G departmanında daha net bir şekilde göreceğiz. Bu departmanın neler yaptıklarını göreceğiz. E, Kamala'ya yardımcı olmayacaklarını düşünüyorum. Açıkçası kötü olacaklarını düşünüyorum ve Zoe'yi sorguya çektiği esnada da e, birazcık daha tavırlarının farklı olduğunu öğrenmiş olduk. Bu arada e, camileri ararken dikkatli ve nazik davranın detayı da hoşuma gitti. E, onu dile getirmiş olmaları da beni açıkçası çok mutlu etti. Öte yandan dediğim gibi yavaş yavaş Kamala güçlerini kullanmayı ve daha net bir şekilde yönetmeyi öğreniyor. Açıkçası bence dizi gayet güzel ve keyifli bir şekilde ilerliyor. İlerleyen bölümleri de çok çok fazla merak ettiriyor. Kamala'nın daha neler yapabildiklerini, sınırının maksimumunu görmüş olacağız. Öte yandan kostümünü de nasıl geliştirdiğini gibi detayları da öğreneceğimizi düşünüyorum. Bilekliklerin gücünün nereden geldiğini, aslında gücünün bilekliklerden değil onun içerisinde yer aldığını Bruno'nun söylediği bir kelimeden, hatta baktıkları tablet üzerindeki bir görüntüden de görmüş olduk. Belki buna dayanarak farklı bir şeylere de yorumlayabilirler. E, aynı hani Thor'un işte yıldırımların tanrısı olduğu gibi, hani çekişlerin tanrısı değil de yıldırımların tanrısı olduğu gibi, gücünün kendi içerisinden geldiği gibi detaylarda görebiliriz. Dediğim gibi çizgi romanla ortak noktaları da var, farklı noktaları da var. İlerleyen bölümler bizlere çok güzel şeyler sunacaktır diye düşünüyorum. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.